Hayaletler peşimde, yardım edin.
Ölüler canlanın. Yakalayın şu çocuğu.
Bunlar ne böyle? Olamaz. Ölüler canlanıyor. Kimse yok mu? Ölüler peşimde. Hayır.
İskeletler ok atın.
Canavar, senin burada ne işin var?
Git.
Dikkat et, sayıları çok fazla. Gidiyorum ben. Canavar onları oyalıyor. Benim bu mezarlıktan çıkmam lazım.
Siz Ali'nin peşinden gidin, yakalayın onu. İskeletler ok atmaya devam edin. Vurun onu hadi. Hayır. Gel buraya. Öleceksin canavar.
Evet işte mezarlığın çıkışı burası. Çabuk çabuk hemen çıkayım buradan. Canavar gelmeseydi ölmüştüm.
Ali gel buraya, kaçma bizden. Çıkamazsın buradan.
Hayır hayır, çıkacağım. Çabuk çabuk tırman, arkamdan geliyorlar.
Gel bakalım, bu sefer yeneceğim seni. Al bunu. Ah, işte bu. Gidip şu Ali'yi yakalayayım, kaçmasına izin veremem. Bu mezarlıktan çıkamayacaksın Ali. Yakalayın onu.
Hadi Ali hadi. Çık çabuk şu mezarlıktan.
Hasan yardım et, geliyorlar.
Hadi Ali, elimi tut.
İşte tuttum. Çek beni yukarı hadi.
Hiçbir yere gidemezsin. Gel buraya.
Hadi Ali dayan, dayan, çekiyorum.
Bırakma kanka beni lütfen. Dayan, çek beni.
Ha, gel buraya.
Hadi kanka biraz daha lütfen.
Gidemezsin.
Hadi çek beni, çek. Kapat şurasını, kapat.
Tamam tamam kapattım.
Hadi hadi çabuk gidelim buradan.
Ah, kaçtılar.
Oğlum sen manyak mısın? Ne yapıyorsun sen ya o mezarlıkta? Canavar olmasaydı aşağıda ölmüştün sen çoktan.
Kanka biliyorum. Ben kendimi rüyada sanıyordum.
Rüyada mı sanıyordun? Sen kafayı sıyırmışsın oğlum. Bir daha böyle şeyler yapma.
Hasan kanka, neden yaptığımı sen daha iyi bilirsin. Babamı özlüyorum kanka, ne yapayım? Babam öldüğünden beri rüyalarıma giriyordu hep. Ben de gidip onu görmek istedim. Sonra başıma böyle şeyler geldi. Hayaletler saldırdı.
Kanka babanı geri getirebiliriz. Hatta Rüzgar amcanı da geri getirebiliriz. İşte bak bu kavanoz ile. Hadi gel benimle.
Hı? Nereye kanka, ne yapacağız o kavanozla?
Arda abinin ve Rüzgar abinin ruhunu bu kavanozun içine hapsedeceğiz. Kapağını da kapattık mı bu iş tamamdır.
Oğlum saçmalama, saldırırlar bize. Büyücü de orada.
Bir şey olmaz, onu da yakalarım. Haydi bakalım.
İşte hepsini yakaladım.
Oğlum ne yapıyorsun sen? Kafayı mı yedin?
Kanka merak etme, yakaladım hepsini. Kaçamazlar buradan, bak ağzını kapattım.
Ne yapacağız onunla?
Kanka bak iyi dinle beni. Polis merkezinde aşağıda gizli bölgede bir klonlama makinesi var.
Yani?
Bu klonlama makinesini kullanacağız. Arda abiyi ve Rüzgar abiyi klonlayıp tekrar hayata döndüreceğiz.
Oğlum hayalet onlar.
Bir şey olmaz kanka, güven bana. Denemekten zarar gelmez, hadi gel.
İyi tamam öyle olsun.
Klonladığımız hayaletler canlanacak, göreceksin.
Büyücüyü klonlama yanlışlıkla da.
Kanka şimdi giriyoruz içeri, hazır mısın?
Bu klonlama makinesi polis merkezinin neresinde?
İçeride kanka, aşağıda bir yerde. Sen beni takip et, ben her şeyi biliyorum, merak etme. Hadi gel gel, polisler görmeden. Şuradan içeri girelim bakalım.
Hı?
Çabuk kanka çabuk, fark etmesinler bizi.
Geldim.
Hadi hadi gidelim kanka, görmediler bizi, çabuk. Şuradan aşağı ineceğiz.
Oğlum bir şey soracağım, sen böyle yerleri nereden biliyorsun? Şuraya baksana, süpermiş burası. Burada aranan suçluların fotoğrafları var.
Kanka evet evet ama biz bu taraftan gideceğiz, hadi gel.
Hasan kanka inşallah başımıza bir bela açmayız ya.
Bir şey olmaz.
İnşallah.
Hadi kanka hadi, bu taraftan gideceğiz galiba.
Oğlum kafana göre ilerleme, dur bir.
Kafama göre ilerlemiyorum kanka, gezdim ben buraları daha önceden. İşte klon makinesi içeride.
Oha bu gerçekten klon makinesi. Hasan kanka sen burayı nereden biliyorsun? Resmen avucunun içi gibi biliyorsun burasını.
Kanka ben eskiden sokakta yaşıyordum biliyorsun. Havalar soğuk olunca da giriyordum böyle yerlere. Neyse şimdi şu klon makinesini kullanacağız, hazır mısın? Hadi gel kanka, klon makinesinin içine Arda abiyi sokuyorum şimdi.
Ben ne yapacağım?
Kanka sen şu şaltere bas, çalıştır yeter. Haydi bakalım çık Arda abi.
Hı, bastım şaltere. İşte çalışıyor galiba makine. İşe yarayacak mı?
Hı, oğlum başardınız.
Babacığım, canım babam.
Aslan oğlum benim, seni çok seviyorum.
İşe yarayacağını düşünmemiştim bile. Nasıl oluyor bu?
Tamam şimdi Rüzgar abi de sıra. İşte makine yine çalışıyor. Hı, ne oluyor? Düzeldik mi?
Düzelmediniz, canlandınız resmen. Hasan sen bir dahisin kanka.
Kavanozun içinde sadece büyücü kaldı. Onu da bu sandığa hapsedelim. Evet.
Hasan böyle bir şeyin işe yarayacağını nereden bildin kanka?
Ya oğlum bilmiyordum ki, belki işe yarar dedim yani.
Neyse neyse, hadi yakalamadan çıkalım buradan.
Evet kanka, şimdi ben buraya çok girip çıktığım için biliyorum. Bu saatler nöbet değişimi saatleri. Yani polisler nöbet değişiyor. Dikkatli olmamız lazım, tamam mı? Arkamdan gelin.
Hadi hadi çabuk, hiçbir polis yakalanmadan çıkalım. Çabuk çabuk, nöbet değişimi sırası.
Kanka nöbet değişimi ne? Hiçbir şey anlamıyorum.
Ya yukarıda nöbetçi polisler var ya, onlar gidiyor, yerine başkaları geliyor.
Yakalanmayalım şimdi.
Oğlum ben de onu diyorum işte, hadi çabuk. Sessizce arkamdan takip edin şimdi, hadi. Sakın çıt bile çıkartmayın. Çabuk çabuk, hemen geldiğimiz yerden çıkalım. İşte polisler çıkıyor. Hızlı olun. Yeni polisler giriyor içeri.
Hı? Siz ne yapıyorsunuz burada?
Hı, olamaz. Polis abi.
Oğlum sizin burada ne işiniz var?
Nasıl girdiniz buraya?
Buradaydık zaten.
Siz bir şeyler karıştırıyorsunuz. Geçin şöyle kenara çabuk.
Evet, Kerem komiserin yanına götürelim bunları.
Hayır hayır, durun.
Yapmayın lütfen, bırakın gidelim.
Yok öyle ya ama Kerem komiser az sonra gelir buraya.
Dur bir dakika ya. Arda ve Rüzgar'ın mezarına gideyim, bir dua okuyayım. Ondan sonra giderim polis merkezine, bir dua edeyim. Evet işte geldim mezarlığa. Ah be çocuklar, bizi bırakıp gittiniz. Keşke hala aramızda olsaydınız.
Az sonra gelecek Kerem komiser. Derdinizi ona anlatırsınız. Burada ne işiniz var anlatın bakalım.
Ya polis abi bak, vallahi biz buradaydık zaten.
Evet, siz görmemişsiniz bizi.
Oğlum ne yapıyordunuz burada? Mantıklı bir açıklamanız var mı?
Oturuyorduk.
Evet evet oturuyorduk. Yasak mı oturmak?
Oturacak başka yer mi bulamadınız? Gizli bölgeye inen yolda oturuyordunuz öyle mi? Bir şey mi çaldınız yoksa? Doğru söyleyin.
Yok bir şey çalmadık, biz hırsız değiliz.
Evet işte geldim. Ah be Arda Rüzgar. Keşke şu anda burada olsaydınız. O kadar mutlu olurdum ki.
Heh, Kerem komiser de geldi işte.
Kerem komiser. Hayalet ne oluyor? Siz nereden çıktınız?
Komiserim hayalet değil, hırsız bunlar.
<laughs> Kerem komiser korkma korkma. Hortlak görmüş gibisin valla.
Arda, Rüzgar. Oğlum ben sizin mezarınızdan geliyorum. Kerem komiserim, Arda abimin ve Rüzgar abimin hayaletlerini alıp polis merkezinin altındaki klon makinesine soktuk. Ve görmüş olduğunuz gibi canlandılar. Nasıl yani? Yani Arda ve Rüzgar geri mi döndü?
Evet, bu Hasan'ın fikriydi.
Biziz Kerem komiser, korkma.
Ne yapıyorsun?
Oğlum sizi çok özledim. Gerçeksiniz değil mi? Kostüm giymediniz. Yok Kerem komiser, benim Arda.
Ben de Rüzgar, kostüm yok.
Arda, Rüzgar canlarım. Şimdi mezarlıktan geliyordum, dua ettim. Dua da boşuna gitti ama neyse.
Hadi hadi, daha evdekiler görmedi. Onlar da görsünler.
Vallahi çocuklar geri döndü. Nasıl oldu bilmiyorum. Klon makinesi falan dediler ama anlamadım pek.
Vay be, teknoloji bayağı gelişmiş.
<laughs> Sorma zengin amca. Ya çocuklar geri döndü.
Her şey düzeldi. Hasan kanka, tüm bunlar senin sayende.
Tekrardan hep birlikteyiz. Çok güzel bir şey değil mi bu?
Sana ne kadar teşekkür etsem azdır. Sen benim can dostumsun. Şu mutlu tabloyu görmeyi o kadar çok özlemiştim ki. Bundan sonra bizi kimse ayıramaz Hasan. Ölene kadar dostuz.
Dostuz kanka, seni asla bırakmam. Can dostumsun sen benim.